Lezizci kanalına hoş geldiniz. Bağışıklık güçlendirici bitkisel çaylar. İster hastalanmaya yatkın olalım, ister yıllarca hastalıklardan kaçınalım. Soğuk algınlığı ve gribi önlemek önemlidir. Zayıf bağışıklık sisteminin nedeni bol stres, az uyku ve sindirim bozukluğu ile de bağlantılı olabilir. Bu nedenle bunların hepsini ele almak bağışıklık sistemimizi çok güçlü bir şekilde desteklemeye yardımcı olabilir. Bununla birlikte hastalanmayı önlemek için bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye yardımcı olmak için tüketebileceğiniz yiyecekler ve bitkisel çaylar da vardır. İşte bağışıklık sistemini arttırabilecek bazı bitkisel çaylar. Zeytin yaprağı çayı. Zeytin yaprağının antiviral özellikleri soğuk algınlığını önleme yeteneği verir. Bağışıklık arttırıcı özellikleriyle bilinen diğer bitkilerin aksine zeytin yaprağı uzun süre kullanılabilir. Yetişkinler tarafından süresiz olarak alınabilir. Ancak çocuklar için bağışıklık sistemlerinin kendi başlarına güçlendirilmesine izin vermek için uzun süre alınmaması önerilir. Kekik çayı. Kekik, bağışıklık sistemine faydaları olan harika bir bitkidir. A, C, E ve K vitaminleri bakımından yüksektir ve anti-enflamatuar, antimikrobiyal ve antimantar etkilerine sahiptir. Aslında çalışmalar kekik esansiyel yağlarının listeria ve süper böcek M R S A ile savaşmaya yardımcı olabileceğini göstermiştir. Yeşil çay. Yeşil çay, bağışıklık sistemine faydası olan bir çaydır. Polifenoller olarak adlandırılan antioksidanlar açısından zengindir. Polifenoller etkili enfeksiyon savaşçılarıdır. Vücudu potansiyel virüslere, enfeksiyonlara ve hastalıklara karşı korurlar. Yeşil çay, hafıza ve odaklanmaya yardımcı olabilecek sağlıklı kan akışını teşvik eder ve hastalığın önlenmesine yardımcı olur. Siyah çay. Siyah çay, vücudu sağlıklı ve toksinsiz tutmak için serbest radikallerin vücuttan atılmasına yardımcı olan polifenoller, kateşinler gibi antioksidanlar açısından zengindir. Siyah çay ve diğer çaylar arasında en büyük farklardan biri, bağışıklık sistemini güçlendirmek için inanılmaz derecede potasyum ve manganez gibi mineraller içermesidir. Nane çayı. Nane çayı dünyada en çok kullanılan bitki çaylarından biridir. Sindirim sistemi sağlığını desteklemek için en popüler şekilde kullanılırken antioksidan, antikanser, antibakteriyel ve antiviral özelliklere de sahiptir. Kramp, mide bulantısı veya hazımsızlık olsun, sindirim ile ilgili bir rahatsızlık yaşarsanız nane çayını denemek harika bir doğal çözümdür. Ada çayı. Ada çayı boğaz ağrısını hafifletmek için etkilidir. Bağışıklık sistemini uyarma yeteneği bulunur. Ada çayı ayrıca antibakteriyeldir. K vitamini, C vitamini ve A vitamini bakımından yüksek doğal antiseptiktir.
Adaçayı, bizi hasta eden patojenlerle savaşabilecek antienflamatuar, antiviral ve antibakteriyel özelliklere sahiptir. Maydanoz çayı. Maydanoz, hazımsızlık, mide krampları ve bulantı önlemeye yardımcı olan bir bitkidir. Vücudu toksinlerden arındırır. Bağışıklık sistemini uyarır. Antienflamatuar, antitümör, antikanser, antioksidan, uyarıcı, antispazmodik, gevşetici ve detoksifiye edici özellikler bulunur. Biberiye çayı. Grip için yaygın olan bitkilerden biri olan biberiyenin içindeki antioksidanlar vücudun kendi bağışıklık sisteminin arkasında ikincil bir savunma hattı oluşturur. Biberiye bakteriyel enfeksiyonlara karşı özellikle güçlüdür. Zencefil çayı. Zencefil çayı hastalıklarla mücadele eden antioksidanları içeren baharatlı ve lezzetli bir içecektir. Ayrıca iltihapla savaşmaya yardımcı olur ve bağışıklık sistemini uyarır. Bulantı için etkili bir bitkisel tedavi olarak bilinir. Zencefil, tarihsel olarak soğuk algınlığı ve grip için kullanılan en yaygın çaylardan biridir. Meyan kökü çayı. Meyan kökü birçok rahatsızlık için iyidir ve inanılmaz güçlüdür. Adrenal yani böbrek üstü bezi sistemimiz bağışıklık sistemimizle karmaşık bir şekilde bağlantılıdır. Çok stresli olduğunuzda ve adrenalinleriniz aşındığında bağışıklık sisteminiz saldırılara karşı daha savunmasızdır. Adrenalinlerimizi ve stres tepkimizi desteklemeye yardımcı olmak, bağışıklık sistemimizi desteklemenin harika bir yoludur. Ayrıca meyan kökü, virüsleri önlemeye yardımcı olan bağışıklık sistemi kimyasallarını arttırarak bağışıklığı daha doğrudan arttırdığı görülmüştür. Kuşburnu çayı. C vitamini bakımından son derece yüksektir ve bağışıklık sistemini güçlendirmek için mükemmeldir. Ayrıca A, B, D vitamini ve flavonoidler içerirler. Zerdeçal çayı. Gerçekten özel bir baharat olan zerdeçal, antienflamatuar faydaları, ağrıyı azaltmaya yardımcı olmanın yanı sıra zerdeçal bağırsağı yatıştırmaya yardımcı olabilir. B altı vitamini, demir ve potasyum gibi birçok farklı besin maddesinden yüksektir. Zerdeçalın kendisi de bağışıklık sistemini modüle etmeye yardımcı olabileceği için eşsizdir. Yani tüm vücudunuzu grip gibi soğuk algınlığından hem de otoimmün sorunları olanlara yardımcı olabilir. Karabiber çayı. Bütün ezilmiş veya toz haline getirilmiş karabiber pek çok evde bulunur. Bu şifalı biber karminatiftir. Bağırsak gazını alır ve vücudu ısıtır. Böylece terlemeyi teşvik eder. Bu da toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Karabiberin antienflamatuar, antioksidan, antibakteriyel, ateş düşürücü ve bağışıklık sistemini güçlendirici özellikleri vardır.
Videomu beğendiyseniz yorum yapmayı, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni yüklediğimiz videolardan haberdar olmak için videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Daha çok bilgiye videonun altındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, sağlık ve afiyette kalın.